Evet, yeni bir soru-cevap videosu. Nasıl ama iyi oldu değil mi? Soru-cevap serisi. İyi geldi yani, bence güzel. Ya geçen videoda abone ol demek bir işe yaramıyor dedim. Sırf o videoda beş yüz abone geldi. E o zaman iş başa düştü. Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bakalım şimdi ne olacak? İlk sorumuzla başlayalım. Skypiea'ya gitmeden önce denize dalmışlardı. Oradaki batık gemide bir resim çerçevesi içinde tip olarak Nami'yi andıran bir kadın vardı. Herkes o kadını Nami'nin gerçek annesi gibi internette servis etti. Sence böyle bir durum olabilir mi? Ya da Sanji gibi Nami'nin de ikinci bir geçmiş hikayesi anlatılır mı? Ee, Nami'nin ikinci bir geçmiş hikayesi anlatılacağını ben düşünmüyorum. Çünkü Bellemere Nami'yi yanına aldığında daha Nami bebekti, bir yaşındaydı. Bellemere öldükten sonra da Arlong'un yanına girdi köyünü satın alabilmek için. Aslında yani Nami'nin geçmişinde anlatılacak bir aralık kalmadı. Skypiea'ya gitmeden önce denizde buldukları o batık gemi de zaten iki yüz yıl önce kaybolmuş bir gemiydi. O yüzden o fotoğrafında Nami ile alakası olmasına imkan yok. İkinci soru. Sence Luffy ve Sabo bir gün Dada'nın köşküne dönüp biz geri geldik tarzı bir şey olur mu? Eğer olursa çok güzel olacağından eminim. Ben de eminim. Ee, böyle bir şey olabilir. Olursa final bölümünde falan olur ama. Ki ben animenin finaline kadar bu ikilinin hayatta kalıp kalamayacağına çok da emin değilim açıkçası. Devam edelim. Abi o da One Piece'te Luffy'nin annesini gösterdiğini iddia ediyor. Sence Luffy'nin annesi kim olabilir? Ee, bunu sanki ilk soru cevapta da bu, bu tarz bir soru vardı. Ee, ben orada Oda'nın dürüst olup olmadığına çok emin değilim. Yani ileride bakın Luffy'nin annesi daha önce hiç görünmemiş biri çıkarsa da çok şaşırmam. Luffy'nin annesinin kim olduğu aslında çok da benim için önemli bir konu değil. Ee, ortalıkta gezen tahminlerin de çoğu aslında pek e, tutarlı değil. Mesela Nico Olvia, Robin'in annesi vardı yani. O mesela daha Luffy doğmadan birkaç yıl önce öldü. Yani aslında zaten kronolojik olarak bu imkansız ama kimse de çıkıp demiyor ki böyle bir şey olamaz. Dediğim gibi Luffy'nin annesinin kim olduğu şu an için çok önemli değil ama ileride Dragon'un geçmişine döndüğümüzde aa meğerse hikayede çok önemli bir yeri varmış da çıkabilir. Bunu izleyip göreceğiz. Sıradaki soru. Ace'in Roger'a kin duymasının nedeni neydi? Baktığın zaman Roger zalim denebilecek bir adam gibi görünmüyor. Yani sana bana zalim gözükmüyor. Geri kalan tüm dünya sorduğunda şeytanın önde gideni. Çünkü One Piece evrenindeki herkes öyle bizim gibi tanımıyor Roger'ı. Tabi Ace de çocukluğundan beri etrafında Roger'ın ne kadar şeytan olduğunu duyunca ona doğal olarak o çocuk aklıyla kin duymaya başlıyor. Ee, Yani kısaca kin duymasının sebebi bu. Yani insanların Roger'ı tanımıyor olması. Sıradaki soru. Sen One Piece evreninde bir denizci olsan hangi meyveyi kullanırdın? üç türede örnek verirsen sevinirim. Ee, şu anki karakterlerden bağımsız olarak istediğim meyveyi kullanma hakkım varsa Paramecia olarak Fujitora'nın meyvesini, e, Zoan olarak Marco'nun meyvesini, Logia olarak da Enel'in meyvesini kullanmak isterdim. Sıradaki soru. Abi ileriki zamanlarda Shanks bizimkilere sence nasıl bir tutum sergileyecek? Bu aslında Shanks ile bizimkilerin nasıl bir durumda karşılaştıklarına bağlı. Ee, çok büyük ihtimalle benim tahminim savaş esnasında karşılaşacaklar. O yüzden Shanks çok da bir tutum sergileyemeyecek. Ee, ama olur da daha sakin bir ortamda karşılaşırlarsa aynı Rayleigh gibi babacan bir tavır sergileyecektir diye düşünüyorum. Ee, iki tayfa arasında hemen bir eğlence başlayacağını, hatta belli bir süre geçtikten sonra Luffy ile Shanks'ın bir düelloya tutuşacağını falan düşünüyorum yani. Benim tahminim öyle. Ama dediğim gibi bence savaşta karşılaşacaklar ve çok da öyle bir tutum sergileyebilecek bir durum olmayacak. Sıradaki soru. Spoiler uyarısı koymayı unutmam inşallah burada. <laughs> Mangada Kanjuro Oden taklidi çizdi ama onları neden iyileştirsin ki? Şimdi düşündüğümde eğer onları iyileştiren Hiyori olsa araya girmez. Bu da Hiyori olma ihtimalini sıfıra indiriyor. O zaman Toki olabilir mi? Çünkü hem saçından Toki'ye benzettim. Düşman gemisiyle girip hazine odasında saklanmıştır. Sonra Kinemon oraya ışınlanınca onları iyileştirip geleceğe gitmiştir. Sence olabilir mi? Ee, bununla ilgili olarak o hafta çıkmış manganın incelemesi var. Sanırım bin yedinci bölümün incelemesi olması lazım. Daha detaylı bir cevap istersen onu izleyebilirsin. Burada da kısaca şöyle söyleyebilirim. Toki'nin öldüğünü tam olarak görmedik, evet. Toki geleceğe gelmiş olabilir. Ben gelmesini istemem. Çünkü One Piece'teki güzel ölümlerin harcanmasını ben istemiyorum. Toki'ninki de bence gayet güzel bir ölümdü. Ee, Hiyori oraya giremez diyorsun ama neden giremez? Onu tam olarak anlamadım. Bence girebilir. Bu kadar ortalık karışıkken oradan sıvışıp savaş alanına girebilir bence. O videoda da zaten bunu diyorum. Bence de o iyileştiren Hiyori veya Toki. Kısaca böyle ama dediğim gibi o bahsettiğim videoda daha detaylı bir cevap bulabilirsin. Sıradaki soru. Im-sama ile ilgili gizem videosu gelir mi yoksa çok az bilgimiz olduğu için sonraya mı saklıyorsun? Ee, aslında evet, çok az bilgi olduğu için sadece Im-sama hakkında bir video çekmem şu an için imkansız. Ama Dünya Hükümeti, Joy Boy ve Im-sama üçlüsünü tek bir paket halinde One Piece gizemleri bölümü yapabilirim. İleride de zaten düşünüyorum bunu yapmayı. Daha önce denk gelmediyse bu YouTube'daki yine One Piece içerik üreticilerinden biri olan Japori'nin Im-sama hakkında bir teori videosu var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Buradan da kendisine selam söylemiş olalım.
Sıradaki soru. Mangada Elbaf gösterilirken dünya ağacı gösterilmişti. O ağacın tepesinde, içinde, ortasında, köklerinde sence ne vardır? Boşuna göstereceklerini sanmıyorum. Ee, şu an tabii yani bu kadar az bir bilgiyle o ağacın içinde ne olduğunu tahmin etmek imkansız. Ee, ama şuna değinmek istiyorum. Elbaf devleri biliyorsunuz aslında Viking referansı. O yüzden de hem Vikingler hem de İskandinav mitolojisi hakkında çok göndermeler olacaktır. İskandinav mitolojisinde de böyle kadim ağaçlar mevcut. Kesin oraya bir referans olacaktır yani. Ee, dediğim gibi şimdilik çok bilgi olmadığı için bu kadarını söyleyeyim. C P sıfır üyelerinin güçleri sence ne? Yani o karakteri görünce aklına nasıl bir özellik geliyor? Çünkü direkt Tenryubito'ların altında çalışıyorlar ve Tenryubito'ların kendisi adam olmasa da bizzat dünya hükümetinde altlarına verilmek önemli bir rütbe bence. Ee, C P sıfırdan kesinlikle amiraller gibi çok büyük bir savaş gücü beklemeyin. Çünkü kendilerinin görevi bu değil. Onlar ajan ve suikastçı. Zaten şu an aralarında tanıdıklarımız da var. Rob Lucci olsun, Kaku olsun, bu Whole Cake sezonunda gördüğümüz Stussy olsun. O yüzden ben onlardan çok büyük böyle amiral gibi bir savaş gücü beklemiyorum. Çünkü onların görevi bu değil. Ama ajanlık ve suikast konusunda da şu an alanının en iyileri bunlar. Sıradaki soru. Soracağım soru birazcık uzun olabilir. Bence Gol D. Roger Raftel'den sonra bir ada daha olduğunu görmüş ama o adaya gidene kadar yaşayamayacağını anlayıp korsanlar çağını başlatmış olabilir mi? Hatta Rayleigh de Baloncuk Adası'nda korsanların geçmesi için gemilerini kaplatmıştır bence. Rayleigh'nin orada bulunma sebebi bu olabilir mi? Ne düşünüyorsun? Ee, bana aslında çok mantıklı gelmiyor. Ya daha doğrusu bunu düşünmek çok mantıklı gelmiyor. Çünkü daha hani Raftel'i tam olarak bilmiyoruz ki sonraki adayı düşünmeye başladık. Korsanlar çağını başlatmasının sebebi de aslında Raftel'deki şeyleri insanların öğrenmesi. O yüzden ben çok ihtimal verdiğimi söyleyemeyeceğim Raftel'den sonra bir ada daha olmasına. Ee, devamı da sanırım Raftel'den sonraki ada ile ilgili. Yani benim fikrim bu. Sıradaki soru. Merhaba, merhaba. Sence Amiral Ryokugyo'nun meyvesi nedir ve önemli bir karakter olacak mı? Bence bizi şaşırtacak bağlantılar olacak bir karakter. Bu konuda bir video gelir mi? Ee, Ryokugyo da aslında aynı Im gibi. Üstüne video yapılacak kadar bir bilgi yok şu an. Ben de şahsen kendisinden önemli şeyler bekliyorum. Çünkü dışarıdan denizcilere alınmış ve amiral olmuş birisi. Meyvesi nedir diye sormuşsun. Meyvesinin olup olmadığı daha belli değil. Belki de meyvesi yok. Varsa da ne olduğunu tahmin etmemiz çok zor ama amiralliğe yakışır bir meyvedir kesinlikle. Çünkü bu seride amirallerin meyveleri her zaman çok çok güçlü oldu. Ee, önemli bir karakter olacak mı diye sormuşsun. Bence olacak. Zaten aslında birazcık da gizli tutulmasının sebebi bu da olabilir. Ee, kısaca fikirlerim bu.
Sıradaki soru. Sence niye dünya hükümetinin üst insanları filo amirali olarak Akainu'yu seçti? Ee, kısaca şöyle söyleyeyim. Akainu dünya hükümetinin düşmanlarını yok etme konusunda daha agresif bir tutum sergiliyor. Ee, Marineford'u düşün mesela. Arkada Kara Sakal tüm Marineford'u yok etmek üzereyken Akainu hala Luffy'nin peşine düşmüş durumdaydı. Sebebi de ne? Luffy'nin Dragon'un oğlu olması. Yani dünya hükümetinin aslında tam istediği bir filo amirali. Daha sonra Sengoku ve Aokiji hakkında dediklerine aslında ben çok da katılmıyorum. Çünkü insanların yanıldığı bir nokta var. Bunu One Piece gizemlerinin son bölümünde de söylemiştim. Aokiji ile ilgili olan bölümde. Sengoku da Aokiji de bu zamana kadar dünya hükümeti ne dediyse yaptı. Ee, ve dünya hükümetine karşı aynı Garp gibi, Saul gibi, Smoker gibi düşmanca bir tutumları da olmadı hiçbir zaman. Örneğin mesela bak şimdi şuraya bir sahne koyacağım. Sengoku'nun bir repliği. Yani kendisi hiç öyle dünya hükümetine karşı bir tehdit gibi gözükmüyor. Ha şu da yanlış anlaşılmasın. Akainu da öyle Gorosei'nin oyuncağı gibi biri değil. Bu Dressrosa sezonunda Gorosei'ye koyduğu tepkiden bunu anlayabiliyoruz. Adamın adalet anlayışı dünya hükümetininkine çok paralel. Bu yüzden sanki onun bir oyuncağıymış gibi gözüküyor. Yani aslında Gorosei Akainu gibi biri olduğu için denizciler arasında çok şanslı. Kısaca bunları söyleyebilirim. Ee, bakıyorum atladığım bir soru var mı diye. Sanırım son bir soru kaldı. Sana göre en iyi beş şeytan meyvesi ve en kötü beş şeytan meyvesi hangisi? Ya bu var ya aslında tam ayrı bir videosu yapılacak soru. Burada cevaplamaktan çok memnun olmasam da artık çok beğeni almış. Yapacak bir şey yok. Cevaplayacağız. Ee, en iyiden kastın tam olarak ne anlamadım. En güçlü mü, en işlevsel mi? Ama şöyle ortaya karışık bir şey söyleyeyim. En iyi beş şeytan meyvesi karakter söyleyerek gidersek. Şeytan meyvesi yerine direkt karakter sayayım. Siz hangi meyve olduğunu anlayın. Fujitora, Beyaz Sakal, Law, Aokiji, Akainu. En iyi beş bu. Tabii şu an için aklıma gelen, yani düşünsem belki başka şeyler de aklıma gelir. Ee, en kötü beş şeytan meyvesi. Kötü olan çok var ya. Zoanların yarısını at çöpe. Yani. Bilmiyorum. Kinemon geldi şu an aklıma bak. En kötü Kinemon'unki. <laughs> Bir de Smoothie'ninki çok saçma gelmişti bana. Yani çok saçma meyveler var ya. Şu an yani aklıma gelmedi. O yüzden şimdilik bu kadar kalsın. Zaten ileride videolarını yapacağım bunların dediğim gibi. Evet, sanırım başka sorumuz kalmadı. on beş tane soru seçmiştim. O yüzden veda vaktimiz geldi. Bir sonraki bölüm için olan sorularınızı bu videonun altına bekliyorum. En yakın zamanda yine başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve abone olun.